Hepinize sevgiler arkadaşlar. 21 Haziran Pazar günündeyiz. Yengeç burcundaki güneş tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar Pazar günü. Aslında son 2 yıllık dönemde şöyle bir düşünürsek hızlıca tutulmalar hep Yengeç ve Oğlak eksenlerinde gerçekleşmişti. Çok yeni Yay ve İkizler burcundaki tutulmalara başladık aslında. Ve bu Yengeç tutulmasıyla birlikte aslında son 1,5-2 yıllık süreçteki Yengeç tarafındaki tutulmaların sonuncusunu yaşıyor olacağız. 5 Temmuz tarihinde de Oğlak burcunda bir ay tutulması var. Dolayısıyla o Yengeç ve Oğlak sezonunu kapatıyoruz diyelim. Şimdi Yengeç burcunda meydana gelecek tutulma bir güneş tutulması. Dolayısıyla hayatımızda yeni başlangıçları destekleyen yönde bir tutulma olacaktır. Ve hani Kuzey Ay düğümü tarafına yakın olduğu için etkilerinin pozitif yönde yansımasını bekleyebiliriz. Yengeç burcu astrolojide ev kurmak, aile olmak, ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, çocuk sahibi olmak, onları büyütmek, yetiştirmek, onların geleceğini güvence altına almak, sevdiklerimiz, kendimize ait hissetmiş olduğumuz komün, ülkemiz, vatanımız, milletimiz, onlara karşı daha milliyetçi ve daha tutucu yaklaşımlarla bağlılığımızı gösterebilmekle ilgili konuları ifade eder. Yengeç burcu içseldir arkadaşlar, duygusal. Burada mantık, kafayı kullanarak karar vermeyiz, kalbimizi kullanarak karar veririz aslına bakarsanız. Yengeç tutulması zamanında bu tutulma oldukça önemli bir tutulma. Nedenini şöyle söyleyeyim. Birincisi yaz gün dönümünde denk geliyor. Bir kere 21 Haziran'da artık hani gece gündüz eşit ve önümüzdeki 6 aylık süreci etkileyebilecek bir tutulma olduğunu söyleyebilirim. Ve tutulmanın derecesi 0 derece ikizler arkadaş, yengeç, özür diliyorum. 0 derece yengeç burcu. Şimdi 0 derece olması oldukça önemli çünkü burada hayatımıza sıfırdan başlamak, hayatımızda bir takım şeyleri sıfırdan hayata geçirmek, temiz bir sayfa açmak, sıfırdan başlıyorum demek bu tutulmayla birlikte mümkün olacakmış gibi duruyor aslına bakarsanız. Ana teması ise tutulmanın işte hani ev kurmak, aile olmak, ailemizin, sevdiklerimizin, yakınlarımızın güvenliğini sağlamak, onları güvence altına alabilmekle ilgili bir takım başlangıçları tetikleyecek durumda yer alıyor diyebilirim. Neler olabilir? Evlilik kararı alabilirsiniz, çocuk sahibi olmakla ilgili karar alabilirsiniz. Yaşadığınız şehri, ortamı değiştirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Aileniz için daha güvenli olduğunu düşündüğünüz başka bir şehre taşınma durumu belki yaratabilirsiniz. Bununla ilgili olarak kariyerinizi belki oraya taşımak, belki artık kendi işinizi yapmak, orada iş kurmak, paranız, finansal durumlarınız çerçevesinde oralardan ya ben bir arazi alsam da bu toprağı işleyebilir miyim acaba? Kafayı biraz buralara yormak yönünde etkiler ortaya çıkacaktır. Diğer taraftan Tutulmalarla ilgili olarak hep ne söylüyoruz? Hayat zaten hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeleri önümüze koyuyor demiştik. Tutulmalarda çok da karar vermemize gerek kalmıyor. O zaten böyle pat diye önümüze geliyor demiştik. Dolayısıyla bu yengeç tutulması da hayatımıza sıfırdan başlayabileceğimiz, belki sevdiklerimizle veya hani sevdiklerimizle birlikte artık aile olarak başlayabileceğimiz bir dönemi aslında işaret ediyor. Çok da güzel bir tutulma. Tutulma anında Mars'la Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim hala aktif durumda yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında o hayalini kurmuş olduğunuz şeyleri gerçekleştirebilmek ve buralardan kazanç elde etmenin yollarına da biraz kafa yorsanız çok çok daha iyi sonuçlar ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi tutulma özellikle 6 aylık süreci etkiliyor ama en güçlü olduğu süreç ilk 1 aylık 2 aylık süreçtir arkadaşlar. 0 derece yengeç tutulmasıyla birlikte birçoğumuz hayatımızda sıfırdan yeni başlangıçlar yapıyor olacağız. Bu arada kısa bir hatırlatma yapmamda fayda var. Tutulmanın olduğu süreçte Venüs, Merkür, Jüpiter, Satürn, Plüton retro durumda arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle hani Merkür retrosu 12 Temmuz'a kadar sürüyor. Venüs retrosu daha kısa, hani 25 Haziran'dan sonra Venüs düzeliyor. Bu yeni başlangıcı sıfırdan hayatınıza getireceğiniz yeniliği gerçekleştirebilmek için hala temizlemeniz gereken bir takım meseleler varsa bu retrolar onun için var arkadaşlar. Bu retroları bu yönde değerlendirebilirsiniz. Özellikle Venüs retrosu 25'inde bitiyor. Mesela o ikili ilişkiler, aşk meşk meselelerinde artık düzelme başlıyor. 12 Temmuz sonrası Merkür retrosu bitiyor. Artık imza atabiliriz, gidebiliriz, gayrimenkul bakabiliriz. Bununla ilgili iş başvurularında bulunmak, yeni işe başlamakla ilgili bir sıkıntı kalmıyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani Temmuz ortalarına kadarki süreci bir değerlendirme olarak düşünelim. Bu hayatımızda sıfırdan gerçekleştirebileceğimiz meseleyi Temmuz ortası itibariyle hayatımıza geçirmek için çok çok güzel fırsatlarımızın geleceğini de hatırlatmış olayım sizlere. Pazar günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Aslında sadece pazar değil, önümüzdeki 6 aylık döneme aslında ifade ediyor. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Güzel bir tutulma olur sizler adına. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.